Eskiden genç kızların çeyizlerini süsleyen geleneksel yün ve pamuk yorganların yerini fabrikaların sentetik malzemelerden ürettiği yorganların almasıyla yorgan ustalığı da unutulmaya yüz tutan mesleklerden biri oldu. Günümüzde ise sentetik malzemelerden üretilen yorgan ve yastıkların ucuz ve ulaşılabilir olmaları dolayısıyla yün yorganlar unutulmaya yüz tuttu. Sakarya'nın Hendek ilçesinde ustalığın son temsilcilerinden olan altmış altı yaşındaki Halim Erol, teknolojiye karşı direnerek yorgancılık mesleğini sürdürüyor. on bir yaşında çırak olarak girdiği mesleğini Başpınar Mahallesi'nde kendi dükkanında devam ettiren Erol, yorganları geçmişten günümüze taşıyor.
İlkokulu falan bitirdikten sonra Adapazarı'na yorgancı mesleği ustam vardı bir tane. Akraba oluyor. Beni oraya verdiler. İşte o anda işlemecilik de vardı. Bu yatak örtülerine dikiyordular o zaman. Kabartma diyordular onun adına. Bu kabartmayı hiç kimse yapmıyordu. Sadece işte Adapazarı'nda bir iki tane yer vardı. Tesadüfen benim ustam da bu işi yapıyordu. Ben işlemecilikten başladım ilk önce. İşlemeciliği öğrendikten sonra yanımda kalfa arkadaşlar da yorgan dikiyordular. Onlardan, ustalarımızdan yorgancılığı da öğrenmiş oldum. Yani iki tane mesleğim oldu. E, askere kadar Adapazarı'nda devam ettim. Askerden sonra Hendekli olduğum için Hendek'e geldim, bir dükkan açtım. İş yapabilirsem kalırım dedim. İş yapamasam Adapazarı'na devam ederim dedim. Ustam da öyle söyledi. E, ama ben geldim burada, burada müşteri beni tuttu. Ve güzel de iş yaptım. elli beş sene oldu yani. Ya şu anda zaten çırak yetişmiyor ve de yetişmez bu şartlarda, zor oluyor. Çünkü ilkokul, lise falan çocuklar bitirdikten sonra hepsi paralı bir işe girmek istiyor. Ama bizim işte çıraklık şeyi var yani, bir yetişeceğin bir seneni alır, iki seneni alır. Bunun sonu da yok tabii, öğrenmenin devamlı bir şeyler, yeni bir şeyler öğreneceksin yani. Peki. Bunun anca halk eğitim ilacı yani, ben öyle görüyorum bu mesleklerin, yorgancılık olsun, işlemecilik olsun, halk eğitimler buna el atarsalar bu iş sürer gider. Yoksa bitiyor. En bugün şey yorgancı elli yaşında diyelim, genç olan elli yaşında. Bunlar da zaten hepsi fabrikalara girmişler zamanında. Çünkü bu işten istediklerini alamayınca herkes fabrikaya girmiş. Şimdi de fabrikadan da dönüp de buralara gelip yeniden bu işi yapmak zor yani, bırakmıyorlar. Bitiyor işte. En son yorgancılar biz veyahut da benden beş yaş küçük olanlar falandır. Yani elli beş altmış yaşlarına yakındır yorgancıların çoğu, öyle tahmin ediyorum. Genç olan çok azdır.
Ya bu meslek çok güzel bir meslek. Ben zevk alarak yapıyorum bunu yani ve şu anda bu işten para da kazanılır. Yani yapmalarını tavsiye ediyorum insanların yani. Ne olur bunu bir senede öğrenirsin. Ondan sonra para kazanmaya başlarsın. Bir sene sabredeceksin ve sonunda kazanırsın. Yani bu meslek kötü bir meslek değil yani şu anda tutulan da bir meslek. Yani dönüş var buna. Bu iş ileride daha parlak olacak ama eleman sıkıntısı işte karşımıza çıkıyor. Ya şu anda en çok yaptığımız yorgan yün yorgan. Yüne talep güzel var. Yün de güzel bir şey. Çünkü yattığın zaman yatak olarak da kullandığın zaman dinlenmiş olarak kalkarsın yani. Sıhhatli olur. E bunun yanında bir de silikonlar falan var. Bunlara da talep var ama bunları sadece müşteriler yıkamak için. Yani yün yorgan bence en iyisi. Bir de pamuk da bunun yanında tabii pamuktan da yapıyoruz. Pamuk da çok değerli mesela. İkisinden yaptırmak lazım. Silikonlar dediğim gibi sıhhatli olmuyor yani ama en çok vatandaş bunu istiyor. Yıkanıyor diyorlar böyle ama işte sıhhatleri de dokunuyordur. Bunun farkına varamıyorlar. Sonradan yaşlanınca çıkıyor bunun şeyleri yani.